Ve selamu ala men ittebal huda. Buradan İsmailağa'daki bütün ilim ehline, ariflere ve sözde alimlere sesleniyorum. İsmailağa cemaati Mahmut Efendiniz daha hayattayken Mahmut Efendiniz bir sandalyeye oturttu. Ondan sonra dediler ki falanca zaman Mahmut Efendi Hazretlerimiz falanca yerde olacak. Bir çağrıda bulundular aynı ezan gibi. Sonra insanlar oraya toplandı. Dediler ki işte birazdan Mahmut Efendi, hatta öncesinde dedi ki işte 150 senelik huşu üzeri kılınan ibadetten daha bir alimin karşısında bir an durmak. 1000 senelik huşu üzeri ibadetten daha eftaldir. Ondan sonra 150 senelik ihlas üzeri ibadetten daha eftaldir dediler. Sonra arkasından dedi ki o aliminiz, sözde aliminiz, birazdan dedi Mahmut Efendi Hazretlerimiz çıkacak. Sakın ha dedi sağa sola bakmanız caiz olmaz, rabıta halinde olun. Şimdi Müslümana da bir mümine, bir Müslümana da namazda, Allah'ın farz kıldığı namazda sağa sola bakması caiz değil. Bunu ibadet şekline getirdiniz, eylem safhasını ortaya koydunuz. Akabininde bunlardan sonra cübbeli çıktı. Dedi ki bize dedi ne hayır gelirse Mahmut Efendi'den, ne şer gelirse nefsimizdendir. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kadim'de size ne hayır gelirse Allah'tan, ne şer gelirse nefsinizdendir dedi. Bundan sonra çıktı arkasından dedi ki bize bütün ilimler Mahmut Efendi'den geliyor. Geçen 2-3 gün önce de dedi ki, 3 gün olmadı 2 gün önce de şunu söyledi. Dedi ki bizim dedi bir an önce toparlanıp dedi. Ondan sonra rabıtayı tevhidleyip birleyip dedi Mahmut Efendi'nin ruhaniyetinden maneviyatından özür dilememiz lazım dedi. Şimdi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem benden sonra Raşid halifelerimin sünnetine tabi olun dedi. Hazreti Ömer aleyhisselam hutbeye çıktı ve dedi ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aramızdayken kişilerin halleri ve ahvali hakkında ona vahiy gelirdi. Aramızda öyle kimse kalmadığı için, hatta Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aramızda olmadığı için dedi. Biz şeriatın zahirine göre hükmederiz. Yani şeriat zahire göre hükmeder dedi. Zaten bütün şeriat devletleri de bu hakikate binaen şeriat zahire göre hükmeder düsturuna bakarak zahire göre hüküm verdi. Şimdi ben size soruyorum. Bu bölgede, bu Türkiye'de şeriat devleti olsa Cübbeli'nin ortaya koyduğu bu sözlerden dolayı Cübbeli hakkında nasıl bir fetva verirdi? İsmailağa Ulema heyeti hakkında yaşlı müşrikleri öldürün hadisi gereği nasıl fetva verirdi şeriat mahkemeleri? Onu soruyorum. Yani bunun <laughs> cevabını bekliyorum İsmailağa cemaatinden. Bilhassa fıkıh alimi olan İsmail Hünerlice'den bekliyorum diyeceğim ama kendisi zaten İngiliz kraliyet düğmelerini takıp inşallah ibadetle eskitiriz diyen yerli Lawrence Cübbeli Ahmet'in yavşağı. En öncü yavşaklarından biri. O yüzden ben Fatih Kalender'e sesleniyorum. Hani Mahmut Efendi'nin sen işte Senin için çok güzel sözü var. Sürekli İsmail Ağa cemaatinde bu söz dolanır durur. İşte Fatih gibi birkaç kişi daha olsa şunu yapardım bunu yapardım diyor ya. Sen nasıl bir adammışsın onu görelim yani. Fetvayı verebiliyor musun veremiyor musun? Açık bir şekilde İngiliz Kraliyet Düğmelerinin fetvasını veremiyorsunuz, onu anladık. Hadi kök salmış işinize. Küfürlerin izalesi yönünde ortaya bir delil koyamıyorsunuz. Onun da üst safhası çıkıp biz bu küfürlere düştük, bidatlere düştük diyemiyorsunuz. Bari en azından Cübbeli'nin ortaya koyduğu bu elfazı küfürden ala elfazı şirk sözü hakkında nasıl bir fetva verilir? O fetvayı bir ortaya koy da görelim. İsmailağa Ullama heyetini, o dillerini ağzının içine gömen o İsmailağa Ullama heyetini hakkında nasıl bir fetva veriliyor? Yaşlı müşrikleri öldürün hadisi gereği şeriat mahkemelerinde. Bunu bir ortaya koy da görelim. İşte bu aziz ve celil olan Allah'ın fazlı. Onu dilediğine verir. Allah büyük fazlın tek sahibidir.